Onvo R X dört scooter'la bugün birinci ayımızı doldurduk. Tam bir ay önce bugün almıştım. yirmi bir Ekim. Pardon, Eylül günü almıştık bu scooter'ı. Peki memnun muyum bu scooter'dan derseniz ben açıkçası memnunum bu scooter'dan. Benim daha önceki kullandığım scooter'ım, e, Segway F üç Pro'ydu. Bu benim ikinci scooter'ım bu arada. E, Segway F üç Pro ile arasında dağlar kadar fark var. Mesela ilk olarak menzili yaklaşık elli kilometre, kırk kilometre gidiyor. E, gayet güzel bir menzili var. Beni her yere götürüyor. Hızı, e, havadayken top speed videosu çekmiştim daha önce. yetmiş sekiz basıyor. E, diğer türlü yerde normal şekilde giderken ağırlığınıza bağlı olarak değişir. Ben yetmiş kiloyum. Yaklaşık ben en fazla yetmiş bir kilometre saat hızı gördüm. Ee, ağırlığından bahsedecek olursam ağırlığı yaklaşık kırk beş kilo. Ee, batarya dahil, bataryası çıkartılabiliyor. Ee, kendisinin yedi kilo ağırlığı var bataryasının. Bu şekilde bir ekranı var. Bu çanta zaten hediye geliyor. Bütün Onvo'larda bu şekilde hediye geliyor. Ben açıkçası memnunum. Benim aldığım sıralar kırk altı bin liraydı fakat daha sonra da indirime girmiş kırk üç bin liraya. Bence alınır mı? Paranız varsa alın. Gerçekten güzel bir scooter. Ben memnunum bu scooter'dan. Ee, evet, bu şekilde gayet güzel bir scooter. Alınır bence. Memnunum ben bu scooter'dan.